Hadi kolay gelsin. İlk 15 dakikalık bir koşumuz var arkadaşlar. Herkes serbest. Tamam, şunu da söyle, toplamda 15 dakika var. Başka yok. Onun için herkes iyi koşabilir yani. Tamam. Herkes paylaşabiliriz. Burun. Sadece 15 dakika. Evet, hazırsak arkadaşlar başlayabiliriz.
Çok güzel bir ortamda oynandı. Yani Antalyaspor'a hem Antalyaspor seyircilerine de teşekkür etmek lazım. Gerçek bir dostluk örneği gösterildi. Teşekkür ederim. İyi bir maç oldu. Müsabaka anlamında çok zevkli bir karşılaşma oldu. Antalyaspor da kazanabilirdi. Biz de kazanacak duruma geldik. Son dakikada yediğimiz golle berabere bitti. Rize maçı dahil, bu maç dahil kazanabilecek bütün hamlelerimizi yaptık takım olarak. Ben onun için oyuncuların performansından memnunum. Tabii ki kazanmak herkes arzu ediyor ama kazanacak oyunu oynamak da çok önemli. Son 15 dakika haricinde takımın genel Rize maçı da dahil isteğinden memnunum. Ama şu anda çok önemli bir periyoda girdik. Çok zorlu bir periyot. Hem Kasımpaşa, Bursa, Beşiktaş, yani işte sonra Sivas, ardı ardına çok önemli ve zorlu maçlar oynayacağız. Bunlara da en iyi şekilde tekrar hazırlanmamız gerekiyor. 40 puana ulaştık. Daha üstüne de geçebilirdik yani. Daha iyi konumda olabilirdik. Ama şükürler olsun yine 40 puanımız var. Tamam.
Şu milli maçların
Come on, come on!